Yağmur, bu kitaplar senin mi?
Evet, bu kitaplar bana ait.
Sen sosyoloji okumuyor musun?
Evet, sosyoloji okuyorum.
Bunlar mali kitabı değil mi?
Evet, ikinci bir üniversite olarak da maliye okuyorum.
Nasıl yani? Çok güzelmiş ya. Kesinlikle ben de okumalıyım.
Evet, kesinlikle sen de okumalısın.
Birinci aşama: İnternet başvurusu.
Arama motoruna Kayıt Anadolu yazılarak gelen ilgili bölüm seçilir. Türkiye sekmesi açılır ve aşağıdan ikinci üniversite seçilir. Başvuruya şimdi başlayınız seçeneği tıklanır. Açılan belgede istenilen bilgiler doğru olarak doldurulur. Son bölümde yer alan fotoğraf bölümüne vesikalık fotoğraf koyma unutulmamalıdır. Son olarak yukarıdaki bilgilerin doğruluğunu kabul ediyorum işaretlenerek tamama tıklanır. Böylece internet başvurusu tamamlanmış olur. Bürodaki kayıt işlemleri için bu belgenin çıktısı alınmalıdır.
İkinci aşama: Harç ödemesi. Açık Öğretim Fakültesinde okumak için yatırılması gereken harç miktarı bölümlere göre değişmektedir. Bu miktar genellikle dönem başı 205 liradır. Anadolu Üniversitesi harç ödemeleri Vakıfbank ATM'lerinden gerçekleştirilir. Üçüncü aşama: Kayıt işlemleri. Kayıt için gerekli belgeler: nüfus cüzdanı fotokopisi, öğrenim belgesi, 2 adet fotoğraf, internet başvuru belgesi ve öğrenci bilgi formudur. Öğrenci bilgi formunuzdaki fotoğrafın boyutlarının büyük olmaması gerekmektedir. Dördüncü aşama: Kitap temini. Açık öğretim kitaplarınızı kayıt işlemlerinizi tamamladıktan sonra bulunduğunuz ildeki açık öğretim bürosundan temin edebilirsiniz. Kitaplarınız için ek ücret ödemeniz gerekmemektedir.
Beşinci aşama: Öğrenci kimliğinin temini. Başvuru işlemlerinizden birkaç hafta sonra bağlı olduğunuz açık öğretim bürosuna gelecektir. Öğrenci kimliğinizi almaya giderken kayıt esnasında size verilen geçici kimliğinizi yanınızda bulundurunuz. Sınavlardan önce öğrenci kimliğinizin aslını almış olmalısınız. Aksi takdirde sınavlara giremezsiniz. Altıncı aşama: Sınavlar. Açık öğretim sınavları cumartesi ve pazar günleri olmak üzere hafta sonu yapılmaktadır. Başvuru ve sınav takvimlerinizi, sınav sonuçlarınızı ve transkriptinizi öğrenci sayfanızdan takip edebilirsiniz. Sınava girebilmeniz için nüfus cüzdanınız, öğrenci kimliğiniz ve sınav giriş belgenizin internet çıktısı gerekmektedir. Ayrıca kalem ve silginizi yanınıza almayı unutmayınız. Sınav salonuna telefon, müzik çalar, hesap makinesi gibi elektronik cihazlar alınmamaktadır. 7. aşama: Diploma alımı.
Açık Öğretim Fakültesi diplomasında açık öğretim ibaresi yer almaz. Bir açık öğretim fakültesi mezununun diploma ve iş imkanları yönünden örgün eğitimden farkı yoktur.
2 veya 4 yıl sonra. Neler öğrendik? Soru 1. İkinci üniversiteye kayıt yaptırmak için herhangi bir sınava girmek gerekir mi? El cevap: Hayır. İkinci üniversite için herhangi bir sınava girmek gerekmemektedir. Soru 2. Anadolu Üniversitesi'nin harçları hangi bankaya yatırılmalıdır? El cevap: Vakıfbank'a yatırılmalıdır. Soru 3. İkinci üniversite Açık Öğretim Fakültesi kayıtları için gerekli evraklar nelerdir?
El cevap. Kayıt için gerekli evraklar: nüfus cüzdanı fotokopisi, öğrenim belgesi, 2 adet fotoğraf, internet başvuru belgesi ve öğrenci bilgi formudur. Soru 4. Ders kitaplarını nereden temin edebiliriz? Kitaplar için ücret ödememiz gerekir mi? El cevap. Ders kitaplarınızı bağlı olduğunuz açık öğretim bürosundan temin edebilirsiniz. Kitaplar için ek ücret ödemeniz gerekmemektedir. Soru 5. Açık Öğretim Fakültesi diplomasında açık öğretim ibaresi bulunur mu? El cevap. Hayır. Açık Öğretim Fakültesi diploması